Zengin evi tuhaftır. Mesela zengin arkadaşlarınız varsa zengin evine gittiğiniz zaman sağda solda bırakılmış paraları görmüşsünüzdür. Böyle beş lira var, on lira var. Değil mi? Şimdi ne zaman gitsek sağda solda para var. Bunu gören fakir zihniyeti şey düşünüyor. Kesin bizi test etmek için koydu ha. Değil mi? Yalan mı? Eyvallah. Test ya. Hırsız mıyız değil miyiz? Ona ona bakacak. Gerçekten öyle değil. Alkışlarını sizin de biliyorum, hissetmişsiniz aynı şeyi ama gerçekten öyle değil. Değil değil. Ben inceledim. Mesela para üstü kullanmıyorlar. Ondan mesela yüz lira pizza mı aldı? Bak biri evet dedi, zengin var orada biliyor. Biliyor. yüz lira mı pizza mı aldı? otuz lira kaldı ya. Bu bitti amına koyayım yani. Ben ne yapayım? Bu on beş lira almış at bunu ya. Bunu at gitsin ya. Ondan. Mesela git pantolonu giymiş ya. Mesela atıyorum bunu bugün giydi çıkardı asmış. Orada böyle pantolonlar vardır. Elini at hep böyle on lira çıkar. on beş lira çıkar. Ben almadım. Size anlatmak için baktım.